Merhaba sevgili koçlar, özellikle yükselen koçlar, Eylül ayında size neler neler olacak birazcık ona bakalım. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz 8. ayın 27'sinde bir tane Başak Yeni Ayı vardı ve bu sizin aslında günlük hayatınızın evindeydi sevgili arkadaşlar. Yani size aslında çok yakında günlük hayatınızda yeni kararlar alacaksınız. Yeni yollar gideceksiniz. Yeni tohumlar, yeni bir şey için emek vereceksiniz ve bunun emeğini de karşılığında alacaksınız. Yani böyle bir tohum düşüneceksiniz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir olay var. Aslında son birkaç günden beri arkadaşlar bir çatışma içindesiniz. Bir takım olaylar olmuştur. Yani bu olaylar özellikle arkadaşlar sizin ya aşkla ilgili olmuştur ya da iş yerinizle ilgili olmuştur. Bazılarınıza tabii ki iş yeri olmayanların mesela çocuklarıyla da alakalı olabilir arkadaşlar. Çocukları, aşk, meşk ya da kendi iş yerleriyle alakalı arkadaşlar. Ve şimdi aslında şöyle böyle bir çatışma var. Diyorsunuz ki benim isteğim, benim kalbim, ben kalbimne geçiyorsa, benim çocuklarımla olsun, benim aşkım olsun, benim bankamdaki param olsun diyelim yahut da benim bir isteğimle olsun ve bir de toplumun isteği ya da başkalarının isteği, çevredeki istekle alakalı bir çatışma içinde olacaksınız. Burada belki bunlarla alakalı bir şey öğreniyorsunuz arkadaşlar. Yani bu alanla alakalı bir konunuz var. Bir şey istiyorsunuz. İlla bir şey istiyorsunuz. Diyorsunuz, bu benim diyorsun. Bu benim aşkım. Ben artık aşkımı istiyorum. Artık gelsin benim aşkım. Ya da burada bir şey öğrendiniz. Bu aşkla alakalı bir şey öğrendiniz. Ya da kendi iş yerinizin bir reklamını verdiniz. Burada bir sınav yaşıyorsunuz. Çünkü bu alanda bir şey öğrendiniz ve üzüldünüz mesela. Ya da kendinizi kandırılmış hissettiniz. Ya dediniz ki ben neyin içindeyim ya, ben ne öğrendim burada? Yani ben ne gördüm burada? Yani bilmediğiniz bir şey belki ya da inanmak istemediğiniz yahut da bir şeylerin içindesiniz. Aynı anda da bir kısmet varmış gibi gözüküyor şu anda size. Böyle bir kısmet var. Şu an bir kısmetiniz var. Şimdi ama burada iki tane şey yapmamız lazım arkadaşlar. Şimdi çoktan beri beklediğiniz bir haber var ise, yani belki bir haber bekliyorsunuzdur çoktan beri ama bir konu içindesiniz. Mesela bir gözlük alacaksınız. Bir gözlük aldınız, gözlüğün gelmesini bekliyorsunuz diyelim. Buradan yani böyle bir haber gelirse, yani bu güzel bir kısmet, yani bunu bir kısmet olarak görebilirsiniz. Fakat şu anda yeni bir gözlük gördünüz ve diyorsunuz ki aa ben bu gözlüğü istiyorum, bu benim kısmetim.
Bu benim kısmetim diyorsunuz. Bunu ben almak istiyorum diyorsunuz. Bu benim olacak. Başkasının olamaz. Vermiyorum. Bu benim olacak. Şimdi arkadaşlar buranın en püf noktası aslında bu istediğiniz şeyden vazgeçmektir. Bu ego savaşından vazgeçmektir. Çünkü istediğiniz şey belki istemediğiniz şeydir. Neden dersiniz? Çünkü siz kendi isteklerinizden vazgeçince karşınızdaki insan belki gerçek yüzünü gösterecektir. Yahut da size destek verecektir. Hiç beklenmediğiniz desteği alabilirsiniz. Hiç beklenmediğiniz olaylar alabilir. Böyle bir değişim yaşarsınız. Belki eşinizin parasıyla alakalı, ya da eşinizin maddi konularıyla alakalı ya da bankanın parasıyla alakalı gibi konularda bir destek alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Burada bir yardım alabilirsiniz. Orada oraya doğru yürüyün aslında, daha doğrusu derim. Yani eşinizden yardım alabilirsiniz mesela. Bankanın parasından yardım alabilirsiniz. Çünkü burada aslında belki diyecek ki size bir kısmet gelecek. Diyecek ki ya sen iş mi kurmak istiyorsun? Sen o zaman bir sistemini değiştir, ben sana yardım edeyim. Sen ama diyorsan ben sistemi değiştirmeyeceğim. O zaman burada sıkıntı yaşayacaksın arkadaşlar ve eğitileceksiniz birazcık, zorlanacaksınız. O yüzden bunu yaparsanız çok iyi olur. Şimdi bir de şuna bakmak lazım arkadaşlar. 9. ayın 10'unda bir tane yeni dolunayınız olacak balık evinde. Ayın 9'unda da Merkür Retro olacak terazi evinde. Yani şöyle bir durum olabilir arkadaşlar. Siz şimdi burada biriyle tanışmışsınızdır. Belki bir aşk konusu vardır. Bu partner sizden bir şey bekler. Yahut da bir müşteri sizden, bir müşteri geliyor diyor ki ben sana diyor bu işi vereceğim diyor. Sen diyor ama bunu yaparsan diyor. Yani ya da bana bunu bunu yaparsan diyor. Ama sen başka bir şey istiyorsun. Müşteri bir şey istiyor, sen başka bir şey istiyorsun gibi düşünün. Fakat siz illa kendi isteğinizi yerine getirmek isterseniz, bakın bu dolunay olacak. Orada şu anda bilmediğiniz bir şey öğreneceksiniz arkadaşlar. Belki aşkınızla, aşık olduğunuz kişiyle alakalı bilmediğiniz konular ortaya çıkacaktır. Size belki söyleyemediği konular ortaya çıkacaktır. Belki çocuklarınızın okullarıyla alakalı bir konu ortaya çıkacaktır. Yahut da istediğiniz bir şeyi, o istediğiniz ego savaşı verdiğiniz konularla alakalı bir şey ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Şimdi o zaman aslında bu kişi belki ya da bu olay aslında çok süper hissettiğiniz olay aslında bir kandırıcı olay gibi görebilirsiniz. Şu an ama tek şu an. Yani bu bir iki hafta içinde, 2-3 hafta içinde olmayacak gibi. Yani çünkü siz yani bir dahaki Eylül'ün ortasına geldiğinizde bu istediğiniz şeyden belki çok kişi vazgeçecektir. Yani çok koçlar diyecek ya ben istemiyorum, gerçekten saçma bir şeymiş, bana bu zarar veriyormuş. Onun isteği olsun. Benim isteğim olmasın, onun isteği olsun. O zaman zararsız bir şekilde biz buradan, bu olaylardan kurtulalım diyeceksiniz. Çünkü arkadaşlar aslında 9. ayın 25'inde arkadaşlar bir tane terazi yeni ay olacak. Orada şu anda başladığınız konularda Merkür halen retro olacak. Ve Merkür oradaki o yeni bir adım atacaksınız ama o konuyu düzelteceksiniz. Şu anda yanlış başlamak istediğiniz bu ego savaşlarını siz aslında Eylül'ün 25'inden sonra, daha doğrusu 20'sinden sonra size yine kısmetler olacak. Orada bir başlangıçlar olacak. Ve orada aslında giriş yapacaksınız sevgili arkadaşlar. Ama bu girişi aslında siz 10. ayda göreceksiniz. Yani 10. ayda siz bir şeylerin değiştiğini, yeni bir şansların gerçekten olduğunu, hayatınızda bir değişiklik olduğunu, bir güzel şeylerin olduğunu ve bu size ama maddi kısmetleri de getirecektir. Parayla ilgili şanslar getirecektir. Kayıp etmezsiniz, yani zarar etmezsiniz. Ama şu anda böyle yanlış adımlar yaparsınız ya duygusal olarak kayıp edersiniz yahut da maddi olarak kayıplar gibi konu olabilir. Bu ama yeni olaylarla alakalı arkadaş. Ama eğer burada şu anda yürüyen olaylar varsa, siz çoktan beri bir anlaşma bekliyorsanız, bu gelen, çünkü bu çoktan yürüyen kısmetler. Bu kısmetleri tabii ki alabilirsiniz çünkü size fırsatlar geliyor. Ama çoğunuz göreceksiniz şu anda gelen kısmetleri çok iyi gözüküyor. Tohumlar ama verilecek arkadaşlar. Ama diyeceksiniz ya burada bir şeyler temiz değilmiş, ben bunu bilmiyordum. Ya da ben bu anlaşmayı imzalamak şu an istemiyorum. Çünkü imzalarsam ben bu anlaşmayı bir zarar yaşarım. Ben burada bir sıkıntı yaşarım, farkına varacaksınız. Ama bu ayın sonundan sonra yeni bir anlaşma organize edeceksiniz. Ya da yeni bir kişiyle tanışacak ya da tanıştığınız kişiyle bazı sorunları çözmüş olacaksınız. Ondan sonra 10. ayda gerçekten büyük bir değişimin içine gireceksiniz sevgili arkadaşlar. Böyle bir ay içindesiniz. O yüzden sakın ha üzülmeyin eğer şu an bir şeyler tam oturmuyorsa ya da bir şeyler yerine girmiyorsa. Bu ay aslında nedir biliyor musunuz sizler için? Eğer bir ortaklık işine girdiyseniz, yani bir ortaklık işine, bir ticari işine girdi, biriyle tanıştıysanız, geçmişte yanlış yaptığınız ilişkilere, ilişkiye yanlış mı girdiniz? Abuk subuk ilişkiye mi girdiniz? Ya da bazı şeyleri konuşmadınız mı? Bazı şey anlaşmaları bazı imzaları mı atmadınız?
Bu imzalara bir kere daha bakmak. Yani ben neyin içine girdim? Ben hangi konuların içine girdim? Bu nasıl insanlar gerçekten? Ya da ben burada bir hayal kırıklığı yaşıyorum aslında. Bunları ama hayalden uyanmak, rüyadan uyanmak ve bunları düzeltmek için yahut da son saniyede hatadan dönmek için size bir şanstır arkadaşlar. Son dakika hatadan dönüyorsunuz. Hata yapmamaktan dönmek için size aslında bu ay bir fırsattır. Yani bu ayın fırsatı aslında hataya düşmemektir. Geçmişte yaptıklarınızın hataları görmektir arkadaşlar. Ve sonra doğru ilişkileri, doğru aşklara doğru yürümektir. Ya da iş hayatınızı son saniyede kurtarmaktır arkadaşlar. Yahut da bir yani borcu girmemektir mesela. Yanlış paraları kaybetmemektir arkadaşlar. Yani bu ay aslında fırsat ayı ama doğru değerlendirirseniz fırsat ayı. Bunu size söylemek istiyorum. Sakin olun, acele iş yapmayın, imzalar çabuk atmayın, girişim yapmayın, bekleyin, tek gözlemleyin arkadaşlar. Ve belki bir konuşma yapmanız gerekir biriyle, bu konuşmaları yapın. Belki müşterinize deyin ki ben burada siz ne yapıyorsunuz deyin. Yahut da siz burada neyin içindesiniz deyin. Ben bunu anlamıyorum deyin. Bu biçim konuları yapın. Çünkü o zaman siz hatadan geri dönersiniz ve hataya düşmezsiniz sevgili arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Umarım bu video birazcık işinize yaramıştır.